Çaycuma'da 6 Nisan'da meydana gelen köprü faciasında babası ve yeğenini kaybeden Belediye Başkanı Mithat Gülşen'e taziye ziyaretleri devam ediyor.
Bartın Valisi İsa Küçük, Bartın Belediye Başkanı Cemal Akın ve Bartın Ticaret Odası Başkanı İsmail Tokgöz, Çaycuma Belediye Başkanı Mithat Gülşen'e taziye ziyaretinde bulunarak duydukları üzüntüyü dile getirdiler. Başkan Gülşen de ziyaretten ötürü teşekkürlerini sunarak kaybolan vatandaşları arama çalışmaları hakkında bilgi verdi.
Sayın Başbakanımızla işte köprünün akıbetini, yani bir önce yapılmasıyla ilgili bir talep etmiştik yani. İşte o gün Ankara'da olduk. Sayın eski Yavuz Ekmen valimizi hem ziyaret edeyim dedim, onlar talep etmiş. Hem eski kaymakamımız buraya kadar geldi. Bir geldi, bir teşekkür ziyareti. Orada öğrendim.